Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Bu sponsorlu yayınımızda size Rota Portföy'ün RPC kodlu iklim değişikliği çözümleri değişken fonunu tanıtmaya çalışacağız. Videomuzda benimle birlikte konuğum Rota Portföy Yatırımlardan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Emrah Yücel. Emrah Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Serra Hanım.
Şimdi RPC'yi aslında anlatmadan önce izleyicilerimize biraz iklim değişikliği çözümleri ne demektir? Bu sektörü birazcık bize detaylandırabilirseniz. Bir de tabii ki sizin kısa ve uzun dönem öngörüleriniz nelerdir? Bu sektörle ilgili beklentileriniz nelerdir? Bunları anlatabilirseniz çok seviniriz.
Tabii ki de seve seve. İklim değişikliği aslında hepimizin hayatının bir parçası. Dolayısıyla bu konuyla ilgili mücadele sadece bir finansal tema olmak noktasının ötesinde hayat kalitemiz açısından da son derece önem arz ediyor. Dolayısıyla biz hem bu konuyu finansal bir ürün olarak yatırımcılarımızla buluşturmanın hem de dönüp bu alanda farkındalık yaratacak bir ürün sunmanın heyecanını yaşıyoruz Rota Portföy olarak. İklim değişikliği aslında son yıllarda küresel anlamda son derece artan miktarda karşılık bulan bir konu başlığı. Endüstriyelleşme dönemine başlangıcına göre baktığımız zaman küresel sıcaklığın yaklaşık 1 derece artmış olduğunu görüyoruz. Eğer mevcut koşulda devam edilirse de uzmanların yaptığı tahminlere göre
Bu yüzyılın sonuna kadar
artışın 3 dereceye kadar çıkması öngörülüyor. Tabii hani rakam olarak bakınca çok yüksek, çok çarpıcı gelmeyebilir ama sıcaklıkta en ufak değişimler dahi tüm ekolojik dengeyi bozabiliyor, negatif anlamda etkileyebiliyor. Bu açıdan küresel anlamda da bu konuyla ilgili mücadele etmek anlamında son derece artan bir farkındalık söz konusu. İklim değişikliği biraz önce de ifade etmiştim, tüm yaşam tarzımızı etkiliyor. Doğal yaşamdan ekonomilere kadar yaşam tarzları, göç, pek çok konu başlığı altında etkileri olan bir konsept. Dolayısıyla daha yaşanılabilir bir dünya için, yeni nesillere yaşanılabilir bir dünya bırakabilmek adına iklim değişikliğiyle mücadele son derece önem arz ediyor. Bu konuyla ilgili atılan aslında en önemli adımlardan bir tanesi 2015 yılında imzalanıp 2016 yılında yürürlüğe giren Paris Antlaşması. Bu anlaşmanın temel hedefi endüstriyelleşme öncesine kıyasla sıcaklık artışının 2 derecenin altında, mümkünse 1,5 derecede tutulabilmesi yönünde.
Ve bu anlaşma yasal olarak bağlayıcı uluslararası bir anlaşma statüsüne sahip. Dolayısıyla tüm ülkelerde bu anlaşma çerçevesinde bir takım taahhütler altına girmiş durumdalar. Yol üzerinde pek çok hedef ve karşılanması gereken ev ödevleri söz konusu. Temel olarak baktığımız zaman özellikle karbon salınımı ya da sera gazı salınımı itibariyle ekonomik aktivitede çok yoğun olan bir takım ülkelerde çeşitli sera gazı salınımını sıfır noktasını çekme tarih hedefleri söz konusu. Amerika ve Avrupa tarafında bu tarih 2050, Çin tarafında da 2060. Yani ilgili yıllar itibariyle söylediğim coğrafyalar sera gazı salınımını sıfıra indirecek adımları atmış olmayı taahhüt ediyorlar. Dolayısıyla tabii bu bir noktada olacak bir iş değil. Bu seyahati yaparken de çeşitli ev ödevleri var. Ve bunları da aslında geçtiğimiz aylarda ve senelerde daha öne çekecek de bir takım adımlar da atmaya başladıklarını görüyoruz ülkelerin. Açıkçası bu açıdan baktığımızda da cesaret verici olduğunu söyleyebilirim. Tabii bütün bu dönüşümü yapmak, iklim değişikliği konusunda olumlu katkı sağlayan alanlara yönelmek, buralarda yapısal dönüşüm ve bir takım yatırımlar yapmak gerektiriyor. Yani muazzam bir yatırım ihtiyacı söz konusu bütün bu dönüşümü yapabilmek adına. Şöyle bir çarpıcı rakam verebilirim. 2050 yılına kadar yalnızca enerji arzından kaynaklanan karbon salınımını sıfır noktasına getirebilmek için yapılması gereken yatırım miktarı ile ilgili tahmin 140 trilyon Amerikan doları çerçevesinde. Bu çok çarpıcı bir rakam. Yine bu alana yatırımı teşvik edebilmek amacıyla da güçlü kamusal destekler olduğunu görüyoruz ve bu kamusal desteklerle de bu yatırım yapılması hedeflenen ya da yönlendirilmek istenen sektörleri ve alanları da cazip hale getirmeyi hedefliyor kamu otoriteleri. Mesela bunun son örneklerinden bir tanesini Amerika'da bu ay yürürlüğe giren ve yaklaşık 369 milyar dolar büyüklüğüne sahip iklim kanununda gördük. Bu kanun özellikle yenilenebilir enerji sektörüne son derece cömert bir takım teşvikler sağlamış ve yatırımcıları bu alana yönlendirmeyi hedeflemiş bir düzenleme. Dolayısıyla hani özetleyecek olursak bütün bu dönüşümü, değişimi yapmak hayatımız için son derece önem arz ederken bir taraftan da bu dönüşüm ve buralardaki yatırım ihtiyacı da aslında bu temayı da bir finansal ürün olarak da öne çıkarıyor diye paylaşabilirim.
Peki RPC'yi siz 21 Temmuz tarihinde kurdunuz, halka arz ettiniz. Tefas'tan da bu bilgileri izleyicilerimiz bulabilirler. Ama tabii biz burada biraz daha hani fonu detaylı tanımak isteriz. Fonun yatırım stratejisi, evet temasını biliyoruz ama biraz daha detaylı. Burada karşılaştırma ölçütü nedir? Yatırım yaptığı alt sektörler ve yurt dışı piyasalara da yatırım yapıyor. Buradaki ülkelerin neler oldukları, bir de tabii ki risk değeri nedir, riskliliği nedir fonumuzun? Bunları paylaşabilir misiniz?
Tabii ki de. Biraz önce bahsettiğimiz iklim değişikliği çözümleri konusunda bu temanın paydaşı olan ve bu temayla etkileşimde olan bir kere şirketlere yatırım yapmayı hedefliyor fonumuz. Bu yatırımı yaparken hisse senetleri, depo sertifikaları, uluslararası piyasalarda işlem gören, özel sektör borçlanma araçları, yatırım fonları ve borsa yatırım fonları gibi pek çok farklı sermaye piyasası aracını da kullanabilme yetisine sahip. Değişken fon statüsünde kurulmuş durumda. Dolayısıyla bu biraz önce saydığım varlık grupları içerisinde herhangi bir asgari yatırım sınırlaması bulunmadan ancak temaya asgari %80 oranında yatırım yapma durumunda olan bir fon RPC fonumuz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi 21 Temmuz tarihi itibariyle ihraç edilmiş durumda. Fonumuzun eşik değeri %65 oranında MSCI All Country World Climate Change Endeksi ile %35 oranında BIST Sürdürülebilirlik Getiri Endeksinden oluşuyor. Risk değeri 6. Yatırım yapmış olduğu segmentlere baktığımız zaman tabii hani tematik bir fon üzerinden konuşulduğu zaman bazen sektörün kendisi üzerinden bu fonlar iletişimi kurabiliyor. Ama iklim değişikliği çözümleri tek başına bir sektör ifade etmediği için isminde, en azından ünvanında burada alt sektörlere bakmak önem arz ediyor diye düşünüyorum. Biz 5 ana kategoride özetliyoruz yatırım yaptığımız sektörleri. Bunlar yenilenebilir enerji, elektrikli araçlar, sürdürülebilir yapılaşma, sürdürülebilir gıda ve geri dönüşüm alanları. Bu alanlarda faaliyet gösteren ya da bu alanlara dokunan şirketlere yatırım yapan bir fon, RPC fonu. Coğrafi olarak da aslında son derece geniş bir yatırım spektrumuna sahip. Pek çok farklı coğrafyalardaki şirketlere yatırım yapıyor. Öne çıkan ülkelere baktığımız zaman Amerika, Türkiye, İngiltere, Kanada, Hollanda, İsrail, Japonya, Fransa ve İspanya gibi ülkeleri bir çırpıda yatırımcılarımızla paylaşabiliriz diye düşünüyorum.
Peki Emrah Bey, döviz kurundaki değişimden nasıl etkilenir RPC ve siz hem döviz kuru riski hem de diğer riskler için fonun içerisinde türev araçlar kullanıyor musunuz ya da kullanmayı düşünüyor musunuz?
Evet, RPC fonumuz biraz önce söylediğim bu temaya yatırım yaparken güncel durum itibariyle yaklaşık %60 ila 70 oranında yabancı piyasalarda işlem gören hisse senetleri ya da depo sertifikaları üzerinden bu yatırımı sağlıyor. Geri kalan kısmını da Türk lirası cinsi enstrümanlar üzerinden sağlıyor. Dolayısıyla bu noktadan baktığımızda bir kur pozisyonu barındırdığını görüyoruz fonumuzun. Tabii piyasa beklentilerine göre bu biraz önce paylaştığım oranların yukarı ya da aşağı yönünde değiştirilmesi söz konusu olacaktır. Ancak temeli itibariyle bir önemli bir oranda kur pozisyonlanmasına sahip olduğunu da paylaşmakta fayda olur diye değerlendiriyorum.
Evet. Peki fonumuz RPC hangi tip yatırımcılar için uygundur? Tabii aslında temaya yatırım yapıldığı zaman bu temanın aslında uzun vadeli yatırım olduğunu izleyicilerimize programlarımızda da anlatmaya çalışıyoruz. Bir de sizden bunu dinleyebilir miyiz?
Tabii ki biraz önce paylaşmıştık izleyicilerimizle. Fonumuzun risk değeri 6. 6 risk spektrumunda daha risk seviyesi yüksek fon kategorisine giren bir derecelendirme. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman aslında yatırımcılarımızın RPC fonumuza da uzun vadeli bir perspektiften bakmasının sağlıklı olacağı ile ilgili bir çıkarım yapmak yanlış olmayacaktır diye ben değerlendiriyorum. Burada özellikle iklim değişikliği alanının finansal olarak yatırım fırsatı sunduğunu düşünen, bu sektörlerin uzun vadeli potansiyel arz ettiğini düşünen yatırımcılarımız için de bir finansal ürün anlamında uygun olacağı değerlendirilebilir diye not düşebilirim burada.
Evet. Peki bir de Emrah Bey, izleyicilerimize Rota Portföy İklim Değişikliği Çözümleri Değişken Fonunu RPC'yi nasıl satın alabileceklerini, hangi kanallardan fona ulaşabileceklerini anlatalım mı?
RPC fonumuz bir TEFAS fonu. Dolayısıyla TEFAS'la işlem gören her fona ulaşmak son derece basit. Yatırımcılarımız, izleyicilerimiz herhangi bir farklı kurumda hesap açma ihtiyacı olmadan çalıştıkları banka ya da aracı kurumlar üzerinden bu kurumların web siteleri, mobil uygulamaları gibi son derece pratik yöntemlerle işlem yapabilecekleri platformları kullanarak RPC fonuna son derece rahat bir şekilde yatırım yapabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için Emrah Bey.
Ben teşekkür ederim Serra Hanım.
Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.